Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim ezogelin çorbası. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir adet soğan, orta boy soğanı soydum, yıkadım. Bir tane çarliston biber, bir tane kapya biber ve şimdi hepsini doğruyorum. Şöyle ince ince. Bakın soğanı doğradım. Bakın kapya biberi de yıkamıştım. Çekirdeğini ayırdım. Şöyle şu kısmını aldım ve şöyle minik minik doğruyorum. Kapya biberi doğradım. Şöyle bir tane çarliston biberin yine çekirdeklerini çıkardım. Şu şekil doğruyorum. Şöyle kenara alıyorum ve bir tane tencereyi aldım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağını içine boşaltıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağını da ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Şöyle bir tane kap aldım. iki su bardağı mercimeği şöyle kabın içine boşaltıyorum. Şöyle yarım çay bardağı pirinci ekliyorum. Yarım çay bardağı da bulguru ekliyorum. Ve şimdi iyice yıkıyorum. Üzerine su geçene kadar dolduruyorum. İyice suyu berraklaşıncaya kadar yıkıyorum. Bakın iyice yıkadım. Suyu berraklaşıncaya kadar yıkadım. Bakın yağ ocağa koydum. İyice tereyağı eridi. Şimdi doğramış olduğum soğan ve biberleri içine ekliyorum.
Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Şöyle pembeleşinceye kadar birazcık kavurdum. Şöyle içine yüz gram kıymayı ekliyorum. Kıymayla beraber tekrar kavuruyorum. Bakın kıymanın kokusu çıkıncaya kadar birazcık kavurdum. Şöyle ezerek. Şimdi içine şöyle bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Unun da kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bakın unu da birazcık hepsini beraber kavurduktan sonra şimdi içine bir yemek kaşığı karışık salçayı ekliyorum. Tekrar salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şöyle salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Şimdi bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Ve yıkamış olduğum mercimekleri içine, mercimek ve pirinç bulguru içine boşaltıyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum. Şimdi üzerine bir sürahi ılık suyu boşaltıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biraz daha su ekliyorum. Şöyle tekrardan yarım su sürahi daha suyunu ekledim. Ve şimdi karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Hafif açık bırakıyorum kapatını, kapağını taşmasın diye kaynamaya bırakıyorum. Bakın çorbayı bir buçuk saate kadar kaynattım. Şöyle bir tatlı kaşığı su, tuzunu ekliyorum. Ve bakın kıvamı olmuş. Tekrar bir su bardağı sıcak suyu tekrar ekliyorum. Bakın kıvamı oldu. Bir iki taşım kaynatacağım. Sunum kabına alıyorum. Ezogelin çorbasını sunum kabına aldım. Bakın kıvamı tam yerinde oldu. Suyu ekli, eksildikçe suyunu ekledim tekrar. Çok güzel kaynattım. iki saate yakın kaynattım. Kıvamı çok güzel, lezzeti harika. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.